Hiç düşündünüz mü, evinizde paranızı sakladığınız basit yerlerin aslında hayatınıza fakirlik çekiyor olabileceğini? Bu masum görünen tercihler, sizi sürekli bir kıtlık döngüsüne hapsediyor olabilir. Eski Budist öğretilerine göre, paranın pozitif enerjisini çalan belirli yerler var ve bu yerler, refahınızı engelleyerek maddi istikrarınızı tehlikeye atabilir. Bu sadece bir tavsiye değil, acil bir uyarıdır. Eğer bu hatalara devam ederseniz, farkında bile olmadan kendi mali geleceğinizi sabote edebilirsiniz. Paranızı sakladığınız bazı yerler, fark etmeseniz de negatif enerjileri çekme gücüne sahip olabilir ve başarıyla bolluğu engelleyerek inşa ettiğiniz her şeyi riske atabilir. Ama endişelenmeyin, işleri tersine çevirmek için zamanınız var. Budist öğretileri uygulayarak ve bu tehlikeli yerlerden kaçınarak evinizin enerjisini tamamen dönüştürebilirsiniz. Sonuç mu? Maddi hayatınız hiç olmadığı kadar gelişecek, fırsatlar ve güvenliğin kapıları ardına kadar açılacak. Refah, küçük adımlarla başlar ve bu video hayatınızdaki dönüm noktası olabilir. Bu bilgilerin daha fazla insana ulaşmasını sağlamak ve hayat değiştiren içerikler almaya devam etmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi birlikte pozitif bir titreşim yayalım. Aşağıya, hayatıma ve evime bolluk çekiyorum ya da hayatımın her alanında bolluğu kabul ediyorum yazın, birlikte bunu gerçekleştirelim. Çoğu zaman, evimizin enerjisinin yaşamımız üzerindeki etkisini hafife alırız. Budist öğretiler, evimizdeki her alanın bir enerjisi olduğunu ve bu enerjinin refahımızı doğrudan etkilediğini gösterir. Paranın nereye saklandığı, bolluk veya kıtlık yaratabilir. Bu öğretiler, maddi refahımızı ruhsal enerjiyle ilişkilendiren kadim bilgeliklere dayanır. Evrenin enerjisiyle uyum içinde olmak, refahı çekmenin en güçlü yollarından biridir ve bu uyum, evimizin enerjisini temizlemekle başlar. Peki, parayı sakladığınız yerler refahınızı nasıl etkiliyor olabilir? Bunu anlamak, hayatınızda büyük bir fark yaratabilir. Mesela, iyi bir mali planınız olmasına rağmen, paranın yetmediğini hissettiğiniz anlar oldu mu? Cevap düşündüğünüzden daha yakında olabilir. Parayı sakladığınız yerler, pratik ya da güvenli gibi görünse de, aslında enerjiyi bloke edebilir ve kıtlık yaratabilir. Parayı sakladığınız belirli yerlerden kaçınarak, hayatınıza akacak refahın yolunu açabilirsiniz. Şimdi bu yedi tehlikeli yeri keşfetmeye hazırlanın ve Budist öğretilerine göre neden bu yerlerden uzak durmanız gerektiğini öğrenin.
Bu basit değişikliklerle hayatınızdaki enerjiyi dönüştürebilir ve refahın özgürce akmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, farkındalık ilk adımdır ve bu video daha refah dolu bir geleceğe giden yolculuğunuzun ilk adımı olabilir. Yatağın altına para koymak, eski ve yaygın bir alışkanlık olabilir. Ancak bu saklama yeri mali güvensizlik hissi yaratır ve enerjiyi bloke eder. Yatak, dinlenme yeriniz olmalıdır. Altına para koymak ise dinlenme ve para kaygısını bir araya getirerek huzursuzluk ve mali sıkıntılara yol açabilir. Bu durum, sürekli bir kıtlık zihniyetini besler. Mutfağınız, evinizin kalbi olarak görülür. Ancak burada para saklamak, enerji tüketimiyle ilişkilidir ve maddi refahınızın azalmasına yol açabilir. Mutfak enerjisi, para birikimi yerine sürekli harcama enerjisi yaratır, bu da birikimlerinizi olumsuz etkiler. Banyoda para saklamak ise, çoğu kişi için güvenli bir yer gibi görünse de, Budist öğretilerine göre kaçınılması gereken bir yerdir. Banyo, arınma ve atıkların serbest bırakıldığı bir alandır. Parayı burada saklamak, maddi refahınızın akıp gitmesine ve enerjinizin tükenmesine neden olabilir. Televizyon veya bilgisayar gibi elektronik cihazların yakınında para saklamak da önerilmez. Bu cihazlar, dengesiz enerji yayarak para enerjisini olumsuz etkileyebilir ve düzensizlik yaratabilir. Bu ortamlar, disiplinsiz harcama alışkanlıklarına yol açabilir. Tavan arasında para saklamak, sembolik olarak zenginliğinizi erişilmez bir yere koymak anlamına gelir. Tavan arası, genellikle unutulmuş eşyaların toplandığı bir alandır ve burada saklanan para, maddi kaynaklarınızın zor erişilebilir hale gelmesine neden olabilir. Garaj gibi geçiş alanlarında para saklamak da önerilmez. Garaj, sürekli hareketin olduğu bir alan olduğu için, burada saklanan para da sürekli akıp gidiyormuş gibi hissettirebilir. Ofis çekmecesi veya masasında para saklamak ise, stresi ve endişeyi tetikleyebilir. Paranın enerjisini olumsuz etkileyen bu yerler, mali yaşamınızda baskı yaratabilir. Paranın, güven ve korunma hissi veren yerlerde saklanması, maddi refahın güçlenmesine yardımcı olur. Para için en uygun saklama yerleri, düzenli ve temiz bir ortamda, özel bir çekmece ya da güvenli bir kasadır. Parayla olan ilişkinizi güçlendirmek ve hayatınıza bolluk çekmek için Budist öğretileri takip etmek son derece önemlidir.
Paranızı sakladığınız yerlerin enerjisini fark edin ve ona göre hareket edin. Pozitif niyetler ve şükran ritüelleriyle maddi bolluğu hayatınıza çekebilirsiniz. Unutmayın, para sadece maddi bir kaynak değil, aynı zamanda enerjik bir akıştır. Bu akış ne kadar düzenli ve sağlıklı olursa, refahınız da o kadar artar. Sonuç olarak, para saklama alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçirmek, sadece fiziksel değil, aynı zamanda enerjisel bir dönüşüm sağlar. Maddi refahınızı artırmak için bilinçli ve disiplinli olun. Maddi dünyayla ruhsal dengeyi birleştirerek daha sağlam ve huzurlu bir yaşam inşa edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.